Abi saplar günün nasıl geçti?
Çekim yaptım.
Ha.
Eve gittim, kedimle oturdum.
Bakıyor, adam öldürüyor işte baltasıyla.
İkinci şey nedir?
Kabadayılar. Celladın geldi oğlum diyen hıyarlar.
TikToker.
Cellat.
TikToker cellat.
Efektli geçişler.
İşte çağımızı yakalamış bir insan, işte çağımızın gerisinde kalmış bir insan.
Ben yazıya yeni geçtim kardeşim.
Cellat ne biliyor musun? Bir TikTok fenomeni. <laughs> Ya bunu nasıl bilmiyorsun oğlum sen? Bugün Dalya.
Cellat'ı mı getiriyoruz buraya?
Seninle bir TikTok kullanıcısı olan Cellat otuz altı isimli Özgür Deniz'e tepki vereceğiz.
otuz altı neresi?
Cellat otuz altı isimli Özgür Deniz'e tepki vereceğiz.
Evet.
Evet, niye otuz altı acaba?
Cellat otuz altı ne abi ya? Cellat otuz altı ya.
Şimdi sana Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarını göstereceğim. Ondan önce kendisi hakkında birazcık bilgi vereyim sana.
Neden cellat?
Özgür Deniz yirmi bir yaşında Eskişehir'de yaşayan bir TikToker. Instagram'da gitarı çektiği cover şarkılarla tanınmaya başlamış.
Kars, okey.
Hmm.
iki bin yirmi yılında TikTok'a başlamış ve oldukça popüler olmuş kendisi. Bir yılda televizyon reklamlarında oynayan ve markalarla anlaşma yapan bir fenomen haline gelmiş efendim.
Bir yıl.
TikTok'ta şu an dört nokta sekiz milyon takipçisi var ve iki yüz on altı milyondan fazla da beğenisi bulunuyor arkadaşlar.
Evet.
iki yüz on altı milyon.
Instagram'da ise bir nokta bir milyon takipçisi var.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Aren, senin Instagram'da kaç takipçin var?
bin sekiz yüz mü ne ya?
Şöyle abi istersen önce bir Özgür'ün popüler olmadan önceki Instagram'daki iki cover şarkısına şöyle bir bakalım.
Aa, çok merak ettim.
Sen de müzikle ilgilenen birisi olarak beğenecek misin?
Ben hiç saklamadım.
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Yaradana kurban. <laughs> Ay niye yazmadı lan ya? Ay biliyorum bu çocuğu ya.
Yumuşak bir sesi var.
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım dararara.
Çok güzel lan.
Bence de güzel.
Beğendin mi?
Baya güzel ha.
Sen bana nefes, ben sana herkes.
Güzel.
Bir daha gelmem, karşındayım son kez.
Sesi hiç fena değil.
Beğendin mi sesini?
Bence de güzel.
Fena değil, sesi güzel.
Baya güzel bu arada.
Zaten
ha. Hafif bir, çok ince bir Oğuzhan Koç
Havası aldı.
Aynen.
sızıntısı var.
Aynen.
Evet.
Ama yani daha tabii ki farklı ama baya güzelmiş ya, helal olsun. Cellat otuz altı.
Ama şimdi Cellat keşke böyle devam etseydin.
<laughs> Öyle de oğlum o zaman.
Aynen, hiç etkilenmedim yani.
Sesi normal diyorsun.
Sesi normal. İçerik de çok normal.
Yumuşak bir sesi var Cellat Bey'in. Peki neden Cellat?
Şunu sorayım abi. Cellat'ın cover şarkılarını dinledin.
İsmi niye Cellat? Adamın adı ne ya?
Size bir şey diyeyim mi? Benim bu kadar güzel bir sesim olsa asla TikTok'ta uğraşmazdım.
TikTok'la niye uğraşayım ki? TikTok çok zor bir yer. Gerçi belki seviyordur yani. Why not?
Dedik ya, hiç dinlemiyorsun.
Unuttu, Hüseyin Korkmaz mıydı neydi?
Mesela bu cover şarkılara bakarak nasıl böyle bir TikTok videosu bekliyorsun şu an kendisinden?
Seviyor olabilir ya.
Neler paylaşıyorlar?
Saçmalamıştır herhalde, değişmiştir yani.
Ya mutlu olabilir.
Şarkılı, türkülü, danslı.
Yürüyor.
Kafasını kesiyor, ölüyor.
Öyle bir izlenim rakamı verdin ki yani şimdi Epe de çok aşina değilim. O yüzden hiç ön yargısız yaklaşmaya çalışıyorum diyeyim.
Hı hı. beş dakikalık bir TikTok serüvenine hazır mıyız?
Gerçekten beş dakika mı?
Evet.
beş dakika biraz uzun değil mi TikTok için?
Değil.
yirmi saniye değil miydi bunda?
<laughs> Abi, Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarının kolajını açacağım şimdi.
Evet, sıradan birisiyim. Ama en ön sırada.
Vay.
Güzel ama.
Nereden nereye?
Ya ben böyle çok lüks kullanılsın bilmem ne onu pek sevmiyorum.
Güzel.
Vay.
Geçişler çok iyi. Şoklandım. Müzik yapsaydı kardeşim.
Bence de bu arada ya.
Devam ki yani. o, O iyiydi.
Bence de. Hayır yani bunu klip haline getirseydi direkt. Bu yaptığını direkt klip haline getirseydi olurdu bence.
Çok anlamadım yani.
Öyle öyle.
Eski videolarında güzel güzel masum masum akustik bir şeyler paylaşıyormuş. Şimdi de işte <laughs> e, ne yapmış oldu yani? Güzel çekim mi bu? Güzel edit mi? Ne bu?
Editler çok azıcık daha kaliteli olursa, birazcık daha bir iki tık daha aşırı profesyonel durabilir. Kaliteli amatör duruyor diyeyim.
Aile her şeydir.
Evet.
Ailen yanında değilse sıfırsın.
Ne oluyor lan? Slytherin değil mi?
Sıfırsın.
Ne?
Onlar senin ellerin.
Ben bunu izledim galiba.
Bacakların, ayakların. Ailen seni gerektiğinde korur.
Ö D F C ne ya? Özgür Deniz Fan Kulüp mü?
Fan kulübü. Evet. Ö D C F C nedir?
Ölüm.
Ölüm, dirilme.
Cellat.
Sen de aileni gerektiğinde korursun.
İlginç.
Çok iddialı lan. Helal olsun ha.
Güzel yapıyor zaten. Aynen. Ay ne uğraşıyordur zaten bunlarla.
Evet, çok zordur büyük ihtimalle.
Prodüksiyon yapıyor bayağı çocuk bu arada.
Zor yani bunları çekmek.
Çok iyi de durmuyor, çok kötü de durmuyor. Böyle bir, bir şey var ama ya bir şey eksik ama ne onu anlayamıyorum.
Anladım.
Ya mesela ışıklar mı yanlış, kameranın açısı mı tam doğru değil? Belki oyunculuk eğitimi alması lazım çok az daha doğru mimik yapmak için.
Evet.
Belki o bana belki öyle bilemiyorum yani.
Mimik yapmıyor ki, sert duru- durmaya çalışıyor.
Bize önce yıldızları gösterdiler, sonra kara bulutları. Başarımızda gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Çocuk tarz ama ya bu arada.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi yanlış anlaşılmasın, bir cool gözüküyor değil mi?
Evet valla geldiği nokta bir cool tarafı var gerçekten.
Cool tarafı var. Evet.
Anadolu kaplanım benim ya.
Ya kendi kitlesine göre bence
Ya seksist olacak biraz ama şu erkeklerin kürklü mont giymesi hiç hoşuma gitmiyor.
Yakışmıyor mu? Cellata da mı yakışmamış?
kendi kitlesine göre.
Cellata da yakışmıyor.
Ona göre değerlendirmek gerekiyor.
Ne?
Bu ne lan?
Nece bu?
Yalnız bu çok sinirli.
Hiçbir şey.
Adını hatırlamıyorum ama bu çok sinirli.
Hiçbir şey
Direkt
Düşüyor mu diyorsun?
yani.
Anlamaya çalışıyorum ki tepki vereyim ama o kadar anlamıyorum ki şoklandım, böyle izliyorum bak. <laughs> Bitti bende. Bu kadar.
Ne var burada, ben anlamadım abi, ben bir şey görmedim herhalde.
Ya akım bu.
Ne akımı?
İşte. Bu şey şey <laughs> akım işte nasıl anlatayım bilmiyor ya.
Ne oluyor? Ana dilini unuttu ya. Ana dilini unuttu ya.
Ay şey, ay şey deyip duruyorsun ama yani.
Ana abim bilmiyor ya. Üf, ya akım ya bu.
Anladık ulan, ne akımı?
Akım işte, daha nasıl açıklayabilirim?
Ne aşkı be?
He, bu kızların babasıydı, doğru.
Derdin ne senin?
Yani n- neden bu kadar fazla izlenilmesi, izlenildiğini anlayamadım.
Doğru, doğru.
Yani diğer TikToker'lardan ne farkı var?
Anlamadın değil mi? <laughs> Çünkü çok boş baktın, anladım anlamadığını yani.
Neydi?
Nasıl yaptı acaba onu?
Açarsın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşin gözüm
Güzel. Hep güzel yapıyor zaten.
Güzel araba.
Bu B M W sevdası nedir ya?
Ne var oğlum, mis gibi araba ya.
Bence güzel parçalar seçiyor.
Ya benim tarzım değil biraz.
Üstündekini de beğendim mesela.
TikTok şey
Anlamsız geliyor bana.
İnsanlar
Ya slime videolarıyla ben, bence aynı etki.
Ama kendi kitlesine göre dediğim gibi güzel.
Böyle izlerken böyle slime videosuna da böyle bakıyorsun. Cool deyip geçiyorsun böyle.
Geçiyorsun, evet.
Bu onun kolu mu? Değil ki.
O kol kimindi acaba?
Kendi, Kendi kolu.
Kendi kolu.
Nasıl böyle şeye dikkat ediyorlar ya?
<laughs> Yine anlamadım ya.
Lan o kolla bu kol bir mi lan?
Onun kolu
Ulan onu bisepsi herifin gösterdiği şey zaten ön kolluk çocuğun bisepsi kadar.
Olur mu ya? Orada çalışmış.
Ya nerede çalışmış Allah aşkına ya?
Şişirmiş bisepsleri.
Ya bırak, After Effects mi kullanmış, ne yapmış?
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Avatar. Avatar Özgür.
Çok iyi bu. Bu bayağı iyi.
Kız bayağı seviyor cellatı bu arada.
Efektleri güzel.
Tam bir TikTok şarkısı ya.
Bayağı uğraşıyordur bu arada bunlarla.
Kız cellatın fanı, evet.
Harman. Kardım hiç patlar. Ram ram. Ram ram.
Oh, Porsche geçtik.
Araba seçimleri güzel çocuğum. Gacı gelip beni darlar.
Şimdi bu arabaları acaba kiralayıp çekim mi yapıyorlar yoksa direkt garajında var mı diye düşünüyor insan.
Manyak mısın lan? Nasıl garajında? O kadar da değildir yani.
Ben böyle bir şey bekliyordum cellattan işte.
Bu da çok anlamsızdı.
Abi ben bunlara anlam veremiyorum işte. Bunun ne anlamı var ya?
Oğlum slow motion yürüyor.
Na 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 na. Dünyanın en anlamsız şeyleri oğlum bunlar. Bu nedir ya?
Ya bunlar çok cringe geliyor bana ya.
Artık
Yapana cringe gelmiyor mu acaba yaparken ya? İşte bizim algımız mı farklı? Onu anlayamıyorum ben. Bana niye cringe geliyor mesela? Ya da onlara da geliyor da ama izleniyor oğlum deyip umurlarında olmuyor mu mesela?
Ben bilmiyorum.
Bu ne? TikTok'ta mıyız hala?
Bu arada bayağı büyük video yani.
Prodüksiyon var yani, evet.
Çocuk bayağı kısa film çekiyor ya.
Bu TikTok videosu mu? Oha.
Aa, aa.
Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes şimdi.
Ha, bu, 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 bu başarılı duruyor. Güzel bir senaryo var. Fena değil yani.
Heh, nihayet güzel arabalar geldi.
Şu ana kadar sadece bu yaptığını beğendim.
Bunu mu beğendin?
Açık konuşayım, evet.
Bak yine bir cool tarafı var. Çocuk her bir noktada cool'luk bırakıyor, anladın mı? Her bir TikTok'a.
Fena değil bence.
Ama yine anlamadım.
Ben ilk kez izliyorum Cellat'ın tam olarak videolarını ve bence fena değil.
<laughs> Yemin ederim anlamıyorum. Arkasında böyle çok yoğun bir mesaj var. Benim aklım yetmedi.
Ondan sonra o biriyle sevgili oldu.
İyi geliştirmiş ama kendini.
Sana baktığı gibi ona baktı.
Ben mesela videonun bu tarafını bile hani nasıl desem, ben direkt böyle video çekilmesini anlamıyorum ama çoğu şey zaten sosyal medyada anlamıyorum. Kendi yaptığım şeyleri de bazen anlamıyorum. O yüzden diyebileceğim bir şey yok. Ama genel olarak bunlar hepsi ya bir anlamı yok yani böyle şeyleri yapmanın. Ama her şeyde bir anlam aramamak lazım. O yüzden garip yani. Hayır, kesinlikle diss yok çünkü ben de öyle şeyler yapıyorum. <laughs> Yani diss atacak durumda değilim. Hani benim de TikTok'um var. Ya ben TikTok'ta şarkı söylüyorum, anladın mı? Hani ne diyecekler bu sefer? Hani sen de niye şarkı söylüyorsun? Bana söyle kendi şarkını kendine yani.
Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi. Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu. Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı, sen gene ona git mi diyorsun?
Gülmemeliyim, gülmemeliyim.
Ben senaryoyu anlamadım.
Baksana abi, incecik kolu var. Daha deminki nasıl olabilir o ya? Saçmalamayın.
Sürekli arkada aynı müzik çalıyor gibi hissediyorum.
Burada çekimi yapan kişiyi tebrik etmek lazım ya.
Nasıl ya?
Güzel senkron yapıyor abi.
Ama çok emek var be.
Evet, çok emek var.
Vallahi helal olsun.
Vallahi.
Yemin ediyorum. Saygımı kazandı. Helal olsun çocuğa.
Bunu da atlattık çok şükür.
Ne bu hareketler?
<laughs> Oh.
Evet, bunu da anlamadık.
<laughs> Ben bu e, içerikten hiçbir şey anlamadım. <laughs> Bırak tepkim bu.
Niye bu kadar patlamış olabilir bu videolara da bakarak?
Hani TikTok içerisinde çok popüler olan şeyleri yakalamıştır. Onlara video çekmiştir.
Hmm.
Yorumunu beğenmişlerdir yani.
Yani bu kadar ön plana çıkmasına sebebiyet veren unsuru anlayamadım ben. Klasik TikToker abi, lüks araba olsun, arkada bir rap müzik işte yüksek baslı bir müzik olsun. Gece olsun, gündüz olsun, o kadar.
Benim bildiğim kadarıyla bu kızlarım falan filandan dolayı bayağı ünlü oldu, popüler oldu.
Güzel abi. Ama biraz şarkı da söylese aslında oradan da akar ya. Ama bu da çok güzel emek veriyor. Ee, emeğine saygı duyuyorum.
Evet.
Yurt dışında falan diye yuttursan yutarım yani.
Bazı içerikler güzeldi, bazı içerikler bu ne oluyorum, anladın mı? Hani sürekli aşağı yukarı kamerayı sallıyorsun, git gel yapıyor da olay ne, ne anlatmaya çalışıyorsun tribi var.
Evet.
Hani bir senaryo var mı?
Ben mi anlamadım gibi hissettiriyor bana. Bu app'in olayı bu. Senaryoya gerek yok. Böyle sağlı sollu kaydıra kaydıra iç çek yapa yapa. ağır çekim al, hızlı çekim al, bilmem ne yap.
Öyle ama gerçekten. Öyle ama bir anlamı yok yani.
Yaklaş uzaklaş budur abi diyorlarsa da demek ki ben TikTok'un olayına aşina değilim de o yüzden bana garip geliyor diyeceğim.
Yani TikTok'ta çok anlamlı şeyler var mı?
Müthiş şeyler değil.
Yok.
Hatta bence o çeken çocuğu değiştirsin.
Ha, kameraman.
Evet. Çünkü bazen mesela o zaman çocuk kendini geliştirsin.
Bak insanların ekmeğiyle oynuyorsun şu anda.
Elini böyle koyuyor mesela, geliyor. Çocuk böyle hızlı yapmış oluyor. Görüntü yavaş gidip geliyor. Böyle bir uyumsuzluk olmuş.
Anladım anladım. Uyumlu değil. Anladım.
Daha iyi olabilirmiş. <laughs>
Kendisinin abi kısa sürede bu kadar büyümesinin nedeni hayranlarıyla kurduğu iletişimmiş aslında.
Yabancıların TikToker'ları çok iyi. Hiç bilmiyorum. Varsa video atsana
Zaten gördük hep
Mesela bu güzel bir şey.
Execu.
Evet.
e, videolarında.
Bu güzel bir şey.
Ö D C F C adlı bir hayran topluluğu varmış. Yani Özgür Deniz Cellat Fan Club.
Ö C.
<laughs> Biraz uzun. Biraz uzun değil.
Ö C D N N.
Büyük çoğunluğu kızlardan oluşan hayranlarıyla abi tırnak içinde baba kız ilişkisi kurmuş. Burası birazcık enteresan. Hayranları yirmi bir yaşında.
Kaç yaşında bu, ne babası lan?
Bu çok hoşuma gitmedi <laughs> Burak.
Hayranları ona baba, kendisi de hayranlarına kızlarım diyormuş.
<laughs> Ya bir tanesi niye chatime gelip sürekli ne yapıyorsun köylü kız deyip duruyor ya? Bir de büyük harflerle yazmış ya. Bir kış. Allah Allah. Sabahtan beri chatime gelip ne yapıyorsun köylü kızı yazıp duruyor ya. Manyak mısın oğlum? <laughs> Çok saçma ya. Bir dönüyorum chat'e ne yapıyorsun köylü güzeli yazıyor. Bir de ısrarla üst üste yazıyor yani. Ne yapıyorsun köylü güzeli?
Devam ediyorum.
The fuck?
Söylenenlere göre <laughs> söylenenlere göre bu durum ilk kez bir canlı yayında birisinin babamı kaybettim ve senin yayınında iyi hissediyorum, sana baba diyebilir miyim diye sormasıyla başlamış.
Hadi ya.
Daha sonra hayranları ona baba, o da hayranlarına kızlarım der olmuş.
Ha.
E güzel hikaye.
Aynen.
Tıpkı bir baba gibi kimi zaman kızlarını uyaran, azarlayan videolar çekiyormuş arkadaşlar.
Hikayesi güzel.
Tamam tamam. Güzel hikaye.
Tamam. Hikayesi okey.
Böyle de
Güzel güzel ya. Tamam, ben içmesinde. Cellat otuz altı.
Evet evet tamam. Cellat otuz altı.
Cellat otuz altı adamsın diyorsun.
Adam.
Evet adam, teşekkür ederiz.
Evet.
Yanlış ya. <laughs> Öyle bir şey olması yanlış yani. Kötü, gerçekten kötü etkili olabilir yani.
Durdurulması gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Hani böyle devam edemezsiniz.
Bu işin sonu.
<laughs> Bu işin sonu hiç hayırlı değil, ben size söyleyeyim.
Birilerine iyi örnek olma, birilerine koruma kollama amacı gütmesi güzel.
Hani kendince birilerine psikolojik olarak destekte yardımda bulunduğunu düşünerek belki de bu olaya başladı. Sonra bu olay çok büyüdü ve onun kontrolünden çıktı. O da şimdi aynı şeyi kendince devam mı ettiriyor? Belki bunu kullanıyor ya da belki de kullanıyormuş gibi gözüküyor ama amacı kullanmak değil. Tamamen olaylar böyle gelişti. O da aynı şekilde belki devam ettiriyor. Yani bilemiyorum yani.
E, hayranlarıyla abi kurduğu iletişim çok eleştiriliyor bir yandan da.
Deniz sana anne diyebilir miyim? Diyebilirsiniz. Anne diyebilirsiniz bana.
Bir topluluğun parçası olmak isteyen küçük çocukların zaaflarını oynadığı konuşulanlar arasında.
Anna anne falan. Anneanne.
E, bu iletişimin bir zararı olur mu küçük çocuklar için?
Kötüye kullanmadığı sürece Bence bir Zararı yok.
Zararı yok.
Anne.
Bu tür konular, ailevi ilişkiler vesaire gibi konular, onlarla yaratılan ikili ilişkiler yanlış yerlere gidebilir ya. Bilmiyorum, çok da bilmiyorum, çok şey yapmayayım da bana çok doğru gelmedi.
Kafam allak bullak oldu şu anda. Yani Bak, ne kadar çok kafamın karıştığına inanamazsın yani.
Abla bir hakkım var, çok iyi kullanmalıyım. Çok iyi kullanmışsın kankam.
Cellat ne hissediyor? Ben biraz oradayım. Sonuçta yaşı küçük.
Şimdi.